<laughs> Yankı var mı yankı? Yankı var mı?
Reis 4. ay seviliyorsun Mak.
Oo oğlum, o abone seslerini duyuyorum artık. Çok güzelmiş. Berke İnç hoş geldin kardeşim. Abi Eko var. Evet Eko var. Selamun aleyküm. Yankı. Yankı.
10 ay olmuş iki gözüm.
Var mı? Dur bakayım bir ışıklara mışıklara bakayım. Öf. Vay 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 vay. Kardeşlerim özledim be. Sus lan oğlum siz bunu...
O Y Y Y Y Y Y Y Y Y.
Aa. Senin amına koy. Bir şey söyleyeceğim. Siz bu sesi her daim duyuyor musunuz? Yankı var, eko var, yankı var. Bir dakika çifte mi geliyor acaba? Dur. Bir dakika şimdi bir organize edeceğiz.
4. ay abi yankı var.
80 böyle <laughs> 80 böyle yayın yapılmaz. Klingov'cum hoş geldin Kaan. Bunlar sığmamış ki buraya. Ulan test yayını da böyle yapılır be. Şimdi benim kulağıma Binali Yıldırım geliyor. Oradan oradan da geliyor galiba, dur.
Bir yıl mı be?
Bir yıl mı be? Şimdi şunu kıstım. Bakalım çiftliğe gelecek mi size? Eko var. Bismillah. Dur chat çok küçük. Şunları bir ayarlayayım ben. Ya da chat'i şuradan okuyoruz lan zaten.
Selamlar.
Aleykümselam. Hayırlı olsun. Eyvallah arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yankı var, eko var. Sikerim. <laughs> Harbiden söverim ha. İyi hadi lan size özel açacağım onu, bekle. Elraenn yankı var.
Vay be 8 ay mı seviliyorsun reis IsTwitch.
Çok sıkılıyorum. Bunları ayarlamadım daha. O kadar darladınız ki ayar yapamadım anasını satayım. Elle yapacağım gene. Biz böyle bir yayıncıyız.
Sıkılıyorum arkadaşlar.
Al yankı.
O Y Y Y Y Y Y eve bak sikine tasıcığına kurban olurum boss evleynak.
Bu ne amına? Kırıldı. Eko var evet. Eko yapacak bir şey yok çünkü arkası boş. Eko var. Evet eko var. Abi taşındın mı? Evet. Yankı var. Yankı var arkadaşlar. Abi eko var, yankı var. Abi yankı var. Evet. Sikerim seni.
Sa.
Eko var, yankı var. Full screen'i özlemişsinizdir kardeşlerim. Ben
İş üstünde sevgiline yakalandın. Ha bu
Ha bu benmişim.
Evet. Adım adım gidiyor. Abone modu alın bir. Al abone moda. Bana destek lazım.
Ay duygusal top oldum.
Dur Discord. Duygusal top oldum. Oğlum bunlar çok konuşuyor ya. Nuracun. Duygusal top oldum ne ya? Bir dakika sakin olayım. Bir sakin. Adım adım gittim başarıya doğru. Bir ayar çekmem lazım. Düzen benim düzenim değil. Bu kodum sürekli bağırıyor.
İ.
Bunun sesini nereden kısarım hemen ayarlıyorum. Anladım nereden kısacağımı. Şuradan çok küçük bir ton versem yeter bana. Abone olun bakayım. Küçük gelse yeter bana. Dur bakayım gelecek şimdi. Tamam biraz daha kısalım.
Eko var abi ev kekev, 4 ay olmuş mu?
Eko var. Eko var. Durun. Ha. Şimdi bir daha bir gelsin. Eko var bu arada, cidden var biliyorum. Bağır. Çok güzel. Bu beni rahatsız etmez diye düşünüyorum. Şimdi eko neden var? Çünkü taşındım. Eşya yok. Yani var, şu taraf dolu da bu taraf bomboş. O yüzden sesim yankı yapıyor. Camları açtığım zaman yankı azalıyor ama cam açmayayım şimdi. Gürültü çok özlemişiz. Aga be.
Yeni ev hayırlı olsun abim, mutlu ol yeter.
Ben de özledim be oğlum. Vallahi iyi geldi ama biliyor musunuz? Bana çok iyi geldi. Hani çok yoruldum ettim, taşındık maşındık bilmem ne ama iyi geldi yani. Kafam dağıldı. Beynim çalışmaya başladı. 2-3 şeyle uğraşmaya başladım işte. Yok şurayı yap, yok buraya bunu yap.
Yeni ev hayırlı olsun.
Bilmiyorum farkında mısınız? 7-8 kilo verdim hareketten. Bakayım. Vermişim. Kilomu verdim, düzgün beslenmeye. Yani yeni yıl, yeni dönem, yeni hayatlar. O kafalara girdim biraz. Sus lan! Bunu ben tamamen kapatacağım ya.
Selamlar abi, hayırlı olsun, iyi yayınlar.
Eyvallah kardeşler, teşekkür ederim. Saçımı falan kestim evet. Arka plan yok. Arka plan zaten bu. Ha, gördüğünüz gibi bence mis gibi arka plan işte. Bahçe, bahçe katı. Daha ne yapalım? Ha özlemiyor muyum? Eski şeyi tabii dün çok duygulandım ya.
Selam 4. ay abi yüzünü gören dövmesiz gülen gözlerle ağzı açık sırıtma, gülen gözlerle ağzı açık sırıtma.
Çıplak yayına daha 2 ay, 2,5 ay var oğlum. 110 kilo oldun abi. Ne diyorsun lan? Çok zor oğlum bunları dinlemek. Şimdi şuraya limon ağacı ekeceğiz. Bak. Şuraya bir tane limon ağacı.
3 ay mı? B E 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 Kaktariköstü.
Ondan sonra... Ya yapma şunu ya amına kodum. Kim bunları yapan ya? Oraya limon ağacı gelecek. Ben var ya hayatta yayın yapamam böyle. 2 yıldır bunun sesini duymuyordum ki ben.
Sonra buraya logo gelecek. Şuraya. Logo arabada. Onu alıp takamadım. Normal yayına onu takarak girecektim ama dedim kim uğraşacak şimdi, zaten anam ağlamış. Şuraya logo gelecek. Oraya aydınlatma gelecek. Arkaya bir şey yapmayacağım ki bu alan VR alanı olsun. Çünkü niye? VR yayınlarına başlıyorum. Sebep? Çünkü çok eğlenceli. Niye? Çünkü kilo vereceğim bir de. Neden? Siz de eğlenin diye. Adam doğrayalım diye. Hatta dur bakayım. Kalkacağım ayağa da götüm mötüm gözükmesin şimdi bak.
Abim yeni evin hayırlı olsun, 4 ayı kutladık ne de çabuk.
Bak.
Yeni evin hayırlı olsun abi.
Bunları buraya. Ha bir de bu var. Bu ne tahmin edin lan? Bu ne tahmin edin? Ne bu? Koltuk. O kadar cuk geldi ki. Tak dedi MSI'dan dün bizim Valhalla koltuğu geldi. Açalım mı lan bunu? Çok merak ediyorum. Maket bıçağım nerede? Anahtar var. Oğlum bunu biz kuramayız lan. Ya kurarım da. Yayında. Şu kumaşını bir desenini görelim istiyorum. Ya hak. Allah kahretmesin.
Yeni evin hayırlı olsun abim, iyi yayınlar.
Dur. Birazcık büyükmüş. Ayakkabılı oluşuma bakmayın, ev temizlenmedi. Ayakkabıyla evde falan gezmiyorum. Tribe girmeyin hemen.
Üçüncü aymış bu arada, ev hayırlı olsun.
Oha, ayaklara bak. Amına koyayım, bildiğin 17. jant yollamışlar lan. Dur şimdi. Şunları da bir <laughs> alamıyorum. Oba. Dur şunları göstereceğim.
Abi yankı var.
Assassin's Creed Valhalla. De valla. Abi yankı var. Belim sakat ya, çok zorlamak istemiyorum. Ya şimdi. Koron olduk. Üf. Şşş. Bak bak. Bak böyle yavaş yavaş soyacağım bunu böyle parmakla. MSI mısın be? Oo çok kaliteli ya. Müthiş kaliteli. Ya anlatamam kumaşını falan. Ama bunda Elraenn yazmıyor tabii. Yazmayacak da. Bunu kullanır mıyız? Kullanırız herhalde ya. Düşünüyorum. Kursak mı acaba?
O y y o y y bu nasıl evmiş be?
Kurmasak mı? Çekiliş. <gasps> Bana çekiliş dedirttirmeyin. Bana çekiliş. Çekiliş yok. Kim diyor çekiliş?
Hayırlı olsun abim, seviliyorsun.
O konulara da gireceğim şimdi, dur. Çekiliş neymiş ya? Aa tam bir göt yastığı. Bu ne lan? Bu bel için. Kardeşim çekiliş yapanlara ciddi saldırılar varmış. Bu enselik. Ense yastığı. Bu arada kalitesi çok güzelmiş ya vallahi. Şunu da atalım. Anasını belledim evin 2 dakikada. Güzel. Ben bunu kurarım ya bir ara. Yayında da kurarım. Bir şey değil ya. Ne olacak? Oh. Teşekkür ederim MSI'ya.
Ta abi.
Bu koltuğu yayında görüp de şey yapanlar, ayarlayıp yollayanlar.
<clears throat> Çok saçma yaptıkları. Şimdi o konuyla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hayırlı olsun yeni evin reis.
Aslında bir noktada saçma değil. Şöyle saçma değil. Yanlış anlaşılmamak için söylüyorum. Çekiliş vaadi adı altında insanlardan yine o SM hastaları gibi bir durum var. Çekiliş adı altında insanlardan para topluyorlar, takip kasıyorlar, bir sürü şey yapıyorlar.
Hayırlı olsun abi.
Ürünleri bile yollamıyorlar ya. Mevzu oradan doğuyor. Yani insanlar dolandırıldığı için bu mevzu dönüyor. Adamlar da denetleme getirmiş. Sana aslında kötü bir şey demiyor. Sana diyor ki kardeşim diyor ara bizden izin al. Vergisini, vergisi bir şey varsa kazanç elde ediyorsa ara izin al diyor.
Eko var evet.
Bu zaten bilindik bir şeydi. Bu yeni bir şey değil. Ama hani ne çekiliş yapanlar var. Efendim abi. Kargo mu? Tamam abi gelsin. Tamam gelsin gelsin. Boku yedik. Geliyorum.
Bir yıl Elreynak. Abi Allah utandırmasın, bir şey diyeceğim, yanlış anlama ama eko var. Selam Elraenn moruk.
Oh. Durun şimdi. Oh. <clears throat> Yukarıdayken ses geldi mi? Nefes nefese kaldım. Abi dur bakayım şimdi. Ufak ufak okuyalım. Heh, özet geçeceğim. Ne oldu ne bitti diye. Arka plan mükemmel olmuş demiş Emre Yıldız 3 lira almış. Eyvallah kardeşim. Ya arka plana hiçbir şey yapmadım. Yani arka plan zaten böyle kendi halinde güzeldir diye düşündüm. O yüzden Ha. Koan aferin lan. Şimdi hiç daha testini şeyini yapmadığımız için. <laughs> Lan herkes şey yazıyor ya.
T E R A A A A A M M M M M M M.
Oğlum benim telefonum ya sikerim ben şunu kapatıyorum ya. Bir dakika bunu sonra ayarlarız. Kapattım bildirimleri. Aboneler bile trollüyor ya. Diyorum ki kameramın açısında telefonum gözüküyor mu? <clears throat> Herhalde oradan telefon numarası bulamazsınız, göremezsiniz diye düşünüyorum. Tamam, onlara dikkat ederiz. Şimdi biz abi hiçbir şeyin simülasyonunu yapamadık. Yapamamızın sebebi de yani millet böyle abi 10 gündür taşınamadın mı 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 falan dese de onun cevabını birkaç yerde verdim ben. Ben detaycı adamım abi. Ben uğraşıyorum, kendim yapıyorum. Yapmaktan da keyif alıyorum. Yani 3 gün 4 gün sürer sanıyordum. Sürmüyormuş. Yani tahmin edebileceğim bir şey değildi. Bence iyi de oldu. Bu sebeple de bir dakika abi şunların hepsini bir kapatalım. Biraz uzun sürdü, kusura bakmayın. Anca ki ev bitmiş değil. Ama en azından yayın yapabileceğim kıvama soktum her şeyi. Oo Mert'cim hoş geldin. Kamera biraz daha aşağıda. Siktir et abi. Ayarlı. Kameranın açısı falan gayet güzel bence. Aşağıya aşağıya gerek yok. Standart benim evdeki duran kamera açısı bu. Sadece solumu aldım bu sefer. Tam tersiydi. Kilo vermişsin reis. Normal. At gibi indir kaldır. Buradan tekrardan en başlarda Aka ama sonra da Klaf'ın aşırı OP performansından dolayı teşekkür ederim. Yani Klaf olmasa, Akalar olmasa, bizim çocuklar olmasa yüksek ihtimal bu iş çok daha uzun sürerdi. Çünkü öyle boktan bir zamanda belim tutuldu ki yani ilaçlarla milaçlarla hallettim. Klaf 10 gün boyunca burada kaldı. 10 gün boyunca adam eşya taşıdı. Tonla şey yaptı sağ olsun. <clears throat> Ona buradan tekrar tekrar teşekkürlerimi yolluyorum. Flower değil lan, Klaf. Flower'lar da geldi gitti az önce. Ondan önce Aka çok koşturdu benimle. Sonra Klaf devreye geçti. Vallahi adam yani hiç şey demeden, abi yardıma ihtiyacım var mı bile sormadan kapıda bitiyorlardı. Yani sabah oluyor, beni onlar uyandırıyor. Abi hadi çalışalım, abi hadi geliyoruz ediyoruz diye diye beni de çok güzel tetiklediler. İşleri yürüttük. Diğerleri de uzaktan destek verdiler. Öyle.
Abi bu evde sigara içme tavsiyem. Abi bir kere yattığım yerde sigarayı olayını tamamen bitirdim. 10 gündür. <clears throat> Ağzıma bir tane fast food koymadım. Kolayı bıraktım. Kola içmiyorum 10 gündür, 10 küsür gündür. Ondan sonra başka ne yaptım? İşte hareket zaten ediyorum. İster istemez. Ama kolayı bıraktığım için iyi oldu. Çünkü günde 8 litre, 9 litre, 10 litre şey içiyordum. Oğlum Holmes'e niye diss atıyorsunuz ama? Holmes'te ne ilgisi var ya? <clears throat> Holmes'lük bir şey yok oğlum. Holmes bana sordu zaten. Ha dur. Çete MSI gelmiş de nasıl ya? VIP'in yok mu senin MSI? Bir yaz bakayım. Bir durun. Subchat bir yazmayın bakayım. Bir durun. Dur dur yazma MSI yazma. Dur bir yazmayın chat'e bir şey. Gözümden kaçmasın da adam ıkınıyor galiba. Yazabildi mi? Oğlum tamam diyerek de bir şey yazmış oluyorsunuz. Kafa kullanmak lazım. Oğlum bir durun la. <clears throat> Story'de sigara var abi. Sigarayı bırakmadım. Yatak odamda sigara içmeyi bıraktım diyorum oğlum. Sigarayı da bırakacağım. Rahat olun ya. Hepsini halledeceğim oğlum. Kafaya koyduğumu yapıyorum ben. Kilomu da vereceğim, sigaramı da bırakacağım, sporumu da yapacağım. Artık sağlıklı insan, hep beraber sağlıklı insan olacağız. Çünkü ben dün bir tane audition buldum. Açacağım size. Tiyatro yaptığım o Gaye Sökmen Ajans döneminde. Murat Şen beni çalıştırıyor dedim ya. Dün şifrelerle falan uğraşırken bir video buldum. Aslında açsam mı açmasam mı bir düşünmüyor değilim. Yazdı mı? Heh, ne yazdı? Tufi. Ne yazdın Tufi? Göremedim ama siz söylersiniz ne yazdığını. Ya bir şey yok yani. Audition yapıyorum. Kendi kendime çalışma yapıyorum. Açarım tamam. Abi sigarayı bırakınca göbek çıkmasın. Tamam çıkmaz. Abi yeni abi kolay sigara içmiyorum, senedir içmiyorum. 3 gündür sigara içmiyorum, içmedim bir rahat yatabiliyorum. Ben abi nefes alabildiğimi fark ettim. Yani sigara içenler varsa yaşı büyük. MSI'nin hala ne yazdığını bana söylemiyorsunuz oğlum.
Abi biri telefon numarası atsın abi. Telefon numaran falan çoktan değişti. Nickini alın veririz avukata. Şeyi diyorum. Sigara içenler varsa eğer odanızda veya yattığınız yerde içmeyin. Öyle bir kanun edinin kendinize. Kural koyun, içmeyin abi. Ya sigara zaten boylu boyu içmeyin de. <clears throat> İyi yayınlar Bosran. Yeni evin hayırlı olsun yazmış. Ha eyvallah. MSI teşekkür ederim. Bu arada bugün Godlike'ımı da verdiler. İkinci Godlike o AMD'nin. Onu da kuracağız bakalım ufak ufak. Abi yetişemiyorum. Yetişebildiğim kadar. Sponsorluktan kovuldun galiba. Niye kovulayım oğlum? Adamların koltuğunu gösteriyorum, koltuğunu. Ulan benim gibi adamın sponsorluğunu bozarlar mı ya? Bu kadar dürüst, yapmacık olmayan, olması gerekeni söyleyen. Hayırdır lan? Kardeşim MSI canımsın. 300 izlenirken de ben neydi? Şimdi bile ben de onlarlayım tabii, o da ayrı bir konuda. <clears throat> Abi L koltuk nerede? L koltuğa özel vlog çekeceğim kardeşim. L koltuğa özel ben vlog çekeceğim. <laughs> Ev vlogu yok, L koltuğun vlogu olacak. Bir yengemiz eksik. Doğru söylüyorsun. Gelsene. <laughs> Bir de kafamda da bayağı gerçekmiş gibi takip ettim. Gel gel. Gel. Aa, kurumuş boğazım bekle. <laughs> Siktirin gidin ya, Allah Allah. İlla evlendireceksiniz beni ya. Dedim ne oluyor ya, öyle öyle oltaya getiririm adamı. Git git. Yok arkadaşlar sevgilim. <laughs> Her defasında şunu söyleyeyim. Abi hayvanları nerede merak ettim. Oo, bayağıdır yoktum demişsin de. Amına koyayım 2 sene geçti bu muhabbetin üzerinden. Sen bayağı bir gidip gelmişsin. Korona Ali 5 demiş abi zayıflamışsın, 5 gün daha ev taşısan fena olursun. Rahat ol. Daha evin %20'si bitti oğlum. Ya evin %20'si bitti, bölümlerin %20'si bitti yani. Şurası bar olacak dedik, yapamadık. Burayı tamamen bitirdim. Şu hani L koltuğun olduğu yer tamamen bitti. Bahçe ne güzel değil mi lan bahçe şeylerim? Aa bahçe gözükmüyor. Işıklarını... Aa bir de dur. Yeni yeni şeyler göstereceğim. Mesela bak. Oradaki bütün hü'leri buraya taktım, hü'leri. İzle. Bak. Bir dakika, MSI koltuğun birisine hediye edelim 12 aylık sablarını üzerinden birisine. Harbi mi? Ha Valhalla mı? Valhalla mı? Benim koltuğumu mu?
Bana bir şey söyleyeceğim. Bana yolladığın bu yenisini mi? İki tane mi var bundan? Valhalla diyor. Vallahi Valhalla diyor. <laughs> Haydi iyi. Aboneler. Valhalla koltuk. Anında bu. Bu kadar ama. <laughs> Da altı yok bunun. Kızak gibi oturuyorsun üstüne kayıyorsun. Bak kar için. Gördün mü? 6 ay üstü. Sekter lan 6 ay ne? Burada 40 ay adamlar var, gıkı çıkmıyor. Valhalla o koltuk satışı yok. Satılmıyormuş arkadaşlar bu koltuk. Özel seriymiş. Kaç tane var lan dünyada acaba? Ama bir tane link atacağım. <laughs> At da at. Tamam hadi linke tıklarız. Ayıp ediyorum. Hak GG. Oğlum sizin zaten herkesin katılabileceği şey var. <laughs> Söyle adını. Hediye var. Bu ev karanlık olmaya başladı çünkü ben ışıkları kapatmışım. Bekleyin dur şunları ayarlayayım. Elim ayağım dolandı ya. Tamam böyle dursun. Şunlara da bakalım. Tepe ışıklarım iyi mi? Alnımın parlamaması lazım. Tamam. Şimdi... Lan o niye yanmıyor? Ha, yanıyormuş da gözükmüyor. Sağ taraf yok. Şöyle dursun. Bunlarla o kadar çok uğraştım ki. Biliyorsunuz bu ampulleri, ışıkları ben bir senedir biriktiriyorum.